Arkadaşlar merhaba, CoinNet YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlerden gerek YouTube tarafında olsun gerek Telegram gruplarımızda olsun sizlerden gelen istekler üzerine yeni bir oynatma listesi, daha doğrusu yeni bir seri başlatıyoruz. Bu serimiz Launchpad incelemeleri olacak. Yani ön satışa meraklı çok arkadaşımız, izleyicimiz var ve özellikle yükseliş zamanlarında, boğa sezonlarında ön satışların önemi tartışılamaz bir noktada. Bu yüzden zaten gerekli de bir seriydi. Başlamamız çok çok güzel oldu. Umarım sizleri de mutlu eder. Yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Bunları söyledikten sonra videomuzdan biraz bahsedeyim. Dediğim gibi yeni bir seriye başladık. İlk inceleyeceğimiz Launchpad Poolz Finance olacak. Bunun token'ı de POOLX diye yazılıyor. Belki duymuşsunuzdur. Bunu birlikte inceleyeceğiz. Nasıl inceleyeceğiz? Şu şekilde. İlk önce platforma bakacağız. Platformdaki geçmişte düzenlenmiş ön satışlara ve bunların performanslarına bakacağız. Sonrasında biz bu ön satışlara nasıl katılırız? Bunlara bakacağız. Ben tek tek anlatacağım. En sonunda ise POOLX token'a bakacağız. Biraz onu inceleyeceğiz. Arz bakımından, market cap bakımından. Ondan sonra ise konumuzu artık tam manasıyla kavramış olacağız. Sizden ricam, zaten çok sıkmayacağım. Çok çok uzun bir video olmayacak. Bundan dolayı ve bazı noktaları kaçırmamanız için mutlaka videoyu başından sonuna kadar izlemeniz. Bunları da söyledikten sonra artık videomuza geçebiliriz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca güncel içerikleri ve son dakika haberlerini kaçırmamanız için de bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun konusundan zaten videonun başında bahsetmiştik. Hemen videomuzun detaylarına geçmeden önce birkaç hatırlatmada bulunayım. Arkadaşlar Telegram'da veyahut farklı bir platformda sizlere CoinNet adıyla veyahut bizim Coinnet'teki adminlerimizin isimleriyle yazanlar olursa onlar mutlaka dolandırıcıdır. Engelleyin, sonrasında gelip bize de bildirebilirsiniz. Biz tekrar tekrar zaten gruplarda bu uyarıyı geçiyoruz. Bunun dışında video ile ilgili sorularınız olur, başka konularda sorularınız olur. Mutlaka ve mutlaka yorumlar kısmına bekliyorum. Telegram grubumuza açıklama kısmına bırakıyorum her zaman zaten. Oraya da gelip bizlere sorularınızı sorabilirsiniz. Orada başka arkadaşlar da istişare edebilirsiniz farklı konular hakkında. Bunları da söyledikten sonra artık videomuzu geçelim. Videomuz zaten iki üç kısımdan oluşacak. İlk olarak web sitesine bakalım. Ee, önceki ön satışlarda neler yapmışlar bunlara bakalım. Şimdi ilk olarak poolz nokta finance domaini bu şekilde sitemizin. Hemen ana sayfamıza geldiğimiz zaman ilk olarak şu veri gözümüze çarpıyor. Dolaşımın yüzde seksen bir nokta kırk dördü kitli POOLX token'ın. Yani bu çok güzel bir oran. Bunu gördükten sonra aşağıya doğru inelim. Şurada e, gelmekte olan, yani gelecek olan ön satışları görüyoruz. Bakın şu anda şu aktif Rebase. Ondan sonra Serenity diye bir proje var. Bu daha gelecek. Bunlar gelecek. Mesela şurada Refund Model diye bir şey var. Ondan sonra Poolz Council var. Refund modeli nedir? Zaten birazdan detaylı anlatacağım ama hemen kısa bir bahsedeyim. Bakın altında yazmışlar. Şunu söylüyor. Eğer diyor ön satışa katıldıysanız ve memnun kalmadıysanız beş gün içerisinde yatırdığınız paranın yüzde yüzünü geri alabiliyorsunuz. Yani refund aslında bir e, güvenlik protokolü gibi bir şey. Sıkıntılı projelerde bu şekilde kullanıcılarını korumaya amaçlıyor Poolz Finance. Bundan sonra dediğim gibi bu tarafa doğru diğer projeleri de görebilirsiniz. Buraya geçiyorum. Detayları ineceğiz birazdan. Aşağıya indiğimiz zaman şu kısmı göstermek istiyorum. Bu kısımda önceden bu platformda yapılmış ön satışlar ve bunların verileri var. Mesela Wanaka Farm diye bir ön satış yapılmış. yedi yüz elli üç kişi katılmış. yüz elli beş x yapmış. Aşağı doğru gidiyor. doksan beş x var, kırk x var, yirmi dokuz x var. Tabi listede en başa güzellerini koymuşlar. Onu gözden kaçırmayalım. Show more deyip ileriki listelere gittiğimiz zaman yüzde on yedilerde kalan projeler de var. Yani burada güzel olan taraf şu ki ben de katılırken yapacağım şey bu. Daha çok refund, yani sigorta sistemi olan projelerin ön satışlarına katılmaya çalışacağım. Siz de eğer katılacaksanız, kendinizi garantiye almak istiyorsanız o şekilde katılmanız daha mantıklı olur. Bakın burada söylediğim gibi HyperGPT mesela altı x yapmış. Bu tarafa doğru gidip bunları inceleyebilirsiniz. Curve platform mesela bu ön satışta hem sigorta modeli varmış hem de dört x yapmış. Gayet güzel bir oran. Ondan sonra burada aşağı indiğimiz zaman e, detayları da görebilirsiniz. Tokenomics'i görebilirsiniz. Bu şekilde geçmiş verileri inceleyebiliyorsunuz yani. Şimdi geçmiş verilere baktık. Ana sayfaya biraz baktık. Ne vardı? İşte burada gelmekte olan projeler vardı. Burada geçmişteki projeler vardı. Bir de burada log dashboard kısmı falan var. Bunlara şimdi geçelim. İlk olarak e, burada ön satışlara katılmak için ne gerekiyor? Sizlerle beraber bunu inceleyelim. Şimdi diyorsunuz ki güzel on x kırk x yapıyor. Fakat biz buradan nasıl pay alacağız? Nasıl katılacağız? Kendimizi nasıl sigorta sistemine dahil edeceğiz? Bunların hepsini şimdi sizlere açıklayacağım. Şimdi Poolz Finance'ın blog sitesinde adım adım nasıl yapacağınızı anlatmışlar. Ben burada biraz daha açık bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu videoda kullandığım bütün site linklerini de açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan kendiniz de inceleyebilirsiniz. Bu ön satışların sistemi şu şekilde işliyor. POOLX token almamız gerekiyor. Platformu, daha doğrusu projenin kendi token'ı. POOLX alıyoruz. Ondan sonra gelip burada POOLX'lerimizi kilitliyoruz. Kilitlediğimiz zaman bize ön satışlardan katılım hakkı veriyor. Peki kaç tane kilitlememiz lazım? O da şu şekilde işliyor. iki yüz kırk dokuz veyahut daha az token alırsanız çekiliş sistemiyle hak kazanıyorsunuz. Yani size alım hakkı çıkabilir, çıkmayabilir ve kaç dolarlık çıkacağı projeden projeye değişir. Eğer iki yüz elli üç bin beş yüz arasında token alıp burada kilitlerseniz ise garanti alım hakkınız oluyor. Yani garanti bir şekilde alım hakkı kazanmak için iki yüz elliden fazla POOLX token'a sahip olmanız lazım. Peki şu üç buçuk yirmi K arasında ne oluyor? Yani üç bin beş yüz yirmi bin arası token'ımız olursa şu tier ikiden farkımız ne oluyor? Tahsis payınız daha fazla oluyor. Yani bizde tamam iki yüz elli bir tane POOLX varsa garanti alım hakkımız oluyor fakat diyelim ki bize elli dolarlık alım hakkı veriyor. Bu tier üçteki elemanlara gidiyor yüz dolarlık alım hakkı veriyor. Bu şekilde bir avantajı oluyor. Yani arkadaşlar bu platforma çıkan ön satışların istediğinize garanti bir şekilde katılmak istiyorsanız Minimum iki yüz elli tane POOLX almanız gerekiyor. Ama diyorsanız ki ben birkaç tane alayım kenarda dursun, çekilişte çıkarsa da ön satışa katılırım diyorsanız bir tane bile almanız yeterli. Şimdi bunu anlattıktan sonra nasıl bu işlemleri yapacağımızı söyleyeyim. Ana sayfaya geldiğimiz zaman arkadaşlar ilk önce cüzdanımızı bağlamamız lazım. Burada bir MetaMask cüzdan kullanıyoruz. Connect Wallet yapıyoruz. MetaMask'ı kullanıyoruz. Eğer MetaMask kullanımını bilmiyorsanız onu da yukarıya kartını bırakıyorum. Açıklama kısmına bırakıyorum. O videoyu izleyerek MetaMask kullanımını detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Gerekli onayları bu kenardan verdim. Şu anda cüzdanım bağlandı. Şimdi bunu bağladıktan sonra ne yapmamız lazım? POOLX almamız lazım bizim bu ön satışlara katılabilmemiz için. Burada da Buy POOLX dediğimiz zaman POOLX'i nerelerden alabileceğimiz yazıyor. Gate'de var, Bitmart'ta var, M X C'de var, Huobi'de var, Poloniex'te var. Merkezi borsa olarak PancakeSwap'ta var bir de. Yani ya direktmen PancakeSwap'a MetaMask'ınızla bağlanıp oradan alacaksınız ya da bu borsaların birisinden alıp MetaMask cüzdanınıza POOLX'lerinizi göndereceksiniz. Gönderdiniz. Şimdi ne yapmanız lazım alma hakkını kazanabilmek için? Kilitlemeniz lazım. Kilit işlemini de şu solda gördüğünüz Lock POOLX kısmından yapıyoruz. Tıkladığımız zaman önümüze böyle bir sayfa geliyor. Ondan sonra bakın ben şu anda MetaMask'ta Ethereum ağında olduğum için Change Chain diyor. Binance Smart Chain'e geçmemiz lazım. Hemen geçelim buradan ağımızı Binance Smart Chain'e. Geldim, Binance Smart Chain'i seçtim. Şu anda geçtik, tamam. Şimdi diyelim ki cüzdanımızda POOLX tokenlarımız var. Buraya kilitlemek istediğimiz miktarı yazıyoruz. İşte diyelim ki iki yüz elli olsun bizimki. Yazdıktan sonra bu kısımda kilitleme butonu olacak. Buraya tıklayıp cüzdanınızdan onayları verip tokenlarınızı kilitliyorsunuz. Peki bu kilidin süresi ne kadar oluyor? Yani ne kadar süre boyunca buradan tokenlarınızı çekemezsiniz? Altta yazmışlar zaten on gün diye. on gün çok çok kısa bir süre, zaten bir önemi yok. Biz buraya ön satış almak için katılıyorsak burada tokenlarımızı tutmaya niyet etmişizdir uzun bir süre, ama acil ihtiyacınız olur. Dediğim gibi on gün beklemek zorundasınız. Sonrasında ise unlock kısmına gelip buradan tokenlarınızı unlock, yani kilidini açıp kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bizim ön satışlara katılmamız için burada kilitli olarak durması lazım. Biz burada kilitledik. Ondan sonra diyelim ki bir ön satış gördük. Ön satış başlayacak. Buna nasıl katılırız? Geliyoruz buradan arkadaşlar, bunun üzerine tıklıyoruz. Join Whitelist diyoruz. Buna tıklıyoruz ve bu şekilde ön satışımıza katılmış oluyoruz. Bize ne kadar e, alım hakkı veriyorsa ona göre alımımızı yapıyoruz. Şimdi bunları da anlattık. Nasıl katılacağımızı anlattık. Gelin birlikte bu ön satışlara katıldığımız zaman paramızı nasıl garanti altına alabiliriz, buna bakalım. Burada birkaç tane sigorta modeli var. Onları anlatmışlar. Ben şimdi bunları size biraz daha anlatmaya çalışacağım. Açıklamaya çalışacağım. Şimdi diyelim ki arkadaşlar bir ön satışa katılacaksınız. İki tane sigorta modeli var. Bu ön satıştan ön satışa değişiyor. Bu iki modelden birisi uygulanabiliyor. Bazen hiçbirisi uygulanmıyor. Ona göre katılacağınız projeyi iyi seçin.
Şimdi bakalım mesela şuradan ön satışlara. Bakın burada ne yazıyor? Refund model yazıyor. Peki nedir bu sigorta modelleri? Hemen bunları inceleyelim. İlk olarak bir projede risk free, yani risksiz seçeneği olan bir sigorta modeli varsa bu şu demek oluyor. Projeyi aldık ön satıştan, listelendi. Listelendikten sonra bir gün süremiz var. yirmi dört saat boyunca fiyat hoşumuza gitmezse istersek refund yapabiliriz. Yani bütün ana paramızı çekebiliriz hiç zarara uğramadan. Risk free sigorta modelimiz bu şekilde. Secured modeli de şu şekilde arkadaşlar. İlk T G'de refund yapabiliyoruz. Mesela yani e, zararsız bir şekilde paramızı çekebiliyoruz. Fakat ilk vesting'in parasını çekebiliyoruz. Şimdi risk free'de nasıldı? Refund yaptığımız zaman ilk yirmi dört saatte yüz dolarlık alım yapmışsak bu yüz doları direktmen çekebiliyoruz. Fakat peki Security'de ikinci modelimizde nasıl? Biz refund yaptığımız zaman diyelim ki birinci ayda yüzde elli vesting var ya, paramızın, ana paramızın yüzde ellisini refund yapabiliyoruz. Ana parayı T G E boyunca da koruyor ama böyle de bir güzelliği var. Bu şekilde iki model var. Bunun dışına baktığımız zaman bu projede de gördüğünüz üzere ne yazmışlar? Kullanıcılarımız demişler, e, listeleme gerçekleştikten beş gün sonraya kadar, yani beş gün boyunca yatırdıkları parayı yüzde yüz olarak geri refund edebilirler demişler. E, zaten bu Poolz Finance'ın arayüzü vesaire çok sade, basit, güzel olduğu için, anlaşılabilir de olduğu için biz katılacağımız projelerde bu şekilde tek tek inceleyip sigorta modellerini kendimize göre ayarlayabiliriz. Fakat ben yine de şurada biraz detaylı olarak size bu sigorta modellerinden bahsetmek istedim. E, bu modeller nedir ne değildir kafanızda oturmasını istedim ki e, başka platformları inceleyeceksiniz yarın. Onlarda da sigorta modelleri olacak. Yani kafanızda bu sigorta modellerinin nasıl bir şey olduğu canlansın ki diğer yerlerde de yanlış şeyler yapmayasınız. Bunlar size yardımcı olacak bilgiler diye düşünüyorum. Şimdi bir de son olarak Poolz Finance'ın kendi token'ı, platform token'ı ön satışlarına katılmak için almamız gereken token olan POOLX'i inceleyelim. Arkadaşlar POOLX'in şu anda market cap'i yirmi üç milyon dolar. Bunu söyleyeyim direktmen. Çünkü gerçekten düşük bir miktar. Yani yükseliş sezonunda geçen boğada da gördük. Launchpad platformları çok çok iyi yerlere geldi. Yani token'ın iyi yere gelmesinden ziyade boğada ön satışlar çok güzel kazandırıyor. O yüzden bu tip platformlar genelde değerleniyor, hype'lanıyor. Bunların dışında baktığımız zaman maksimum arzı beş buçuk milyon adet. Toplam arzı da beş buçuk milyon adet. yüzde seksen altısı yani dört milyon yedi yüz yetmiş beş bin dolaşımda. Yani bu arz kısmı çok çok iyi. Yani neredeyse yüzde doksan dolaşımda bir risk barındırdığını düşünmüyorum. Zaten dolaşımda olanın bakın yüzde seksen altısı dolaşımda, yüzde seksen altının seksen birlik kısmı kilitli. Yani gerçekten bu oranlar iyi oranlar. Bunun dışında piyasa değerinin geçmişine baktığımız zaman market cap olarak en fazla seksen milyon dolarları görmüş. Fiyat olarak ise elli dolar civarlarını görmüş. Olduğu borsalar zaten az önce sitede göstermiştik. Şu anda token Binance Smart Chain ağı üzerinde. Yani genel olarak görüntü de bu şekilde.
Biraz gem olarak kalıyor token'ı. E, tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Fakat e, biz bunu sadece yatırım için değil, ön satışlara katılmak için alacağımızı düşündüğümüz zaman şahsen bana güzel gözüküyor. Bunların dışında pek anlatacağımız bir şey kalmadı arkadaşlar. Genel manasıyla zaten az önce de özet geçtik, biraz toparladık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Mutlaka ve mutlaka bakın aklınıza takılan yerler olur. Sorun. Aşağıda yorumlarda sorun. Ondan sonra gelin Telegram'da bizlere sorun. Telegram'da başka platformlar söyleyin bizlere. Onları araştıralım. Yani bizim için sizlerin geri dönüşleri, sizlerin istekleri çok çok kıymetli ve önemli. Bunları da söyledikten sonra artık videomuzu kapatabiliriz. Videomuzu kapatmadan önce kanalımıza abone olarak, videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca son dakika haberleri ve güncel içerikleri kaçırmamak için de bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.